Nimet Tanrıkulu'nun yanındayız. bin dokuz yüz seksen altı yılında askeri darbenin hemen ardından kurulan İnsan Hakları Derneği'nin kuruluşundan itibaren yer alan insan hakları savunucusu Nimet Tanrıkulu, yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi dört günü Ankara'da yedinci Sulh Ceza Mahkemesi'nin verdiği kararla akıl dışı bir biçimde tutuklandı. Nimet Tanrıkulu bir insan hakları savunucusudur. Bir feministtir ve yetmiş sekizler Hareketi'nin önemli figürlerinden biridir. Nimet Tanrıkulu uluslararası ödüller almış, yine dünya çapında tanınan bir insan hakları savunucusudur. Aynı zamanda Cumartesi Anneleri eyleminin başlangıcından beri yer alan bir kadındır. Bu nedenle Nimet Tanrıkulu hakkında asılsız gerekçelerle verilen tutuklama kararını asla kabul etmiyoruz. Bu karar tüm sivil toplumu susturmaya, korkutmaya yönelik bir karardır. İnsan hakları savunucuları bugüne kadar yaşadıkları tüm hak ihlallerine rağmen biatsız bir şekilde mücadelelerini devam ettirmektedirler. Nimet Tanrıkulu da bu insanlardan biridir ve Nimet Tanrıkulu insan hakları mücadelesinden asla ödün vermeyecek bir kişidir. Bizler onun arkadaşları, İnsan Hakları Derneği ve yetmiş sekizler Hareketi olarak Nimet Tanrıkulu'nun sonuna kadar yanındayız. İnsan Hakları Derneği yetmiş sekizler Hareketi.